Hepinize merhaba arkadaşlar. Alper Reis'le yepyeni bir videoda karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bugün sizinle LEGO Black Panther Mech Armor, yani önceki doğum günü hediye, biraz geç de olsa doğum günü hediyemin yapılışını seyredeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın Black Panther, Miles Morales, Miles'ın robotu ve robotlarıma bir yenisi daha eklenecek. Evet arkadaşlar, siz kenara geçin. Black Panther'da pençelerini takayım. Arkadaşlar, Black Panther'ın filmdeki gerçek yüzünü de kullanabilirim ama kendisi istemedi. Evet arkadaşlar, iki saat boyunca uğraştım ve pençelerini taktım. Şimdi evet başlıyoruz. Miles'ın web shooter'ı, Black Panther'ın pençeleri ve şimdi asıl eğlence başlıyor. Body part. Arkadaşlar, videoyu kısacık bir şeyle göstereceğim. Abi inanılmaz değil mi? Şuna bakın. Sayfa, sayfa sayılarının yanında da Black Panther var. Yani ben. Ay harika. Body part. Evet arkadaşlar. Vücut kısmı bitti. Wakanda yüksek teknolojili ekran. Hem de ultra tek ultra her neyse işte anladınız siz. Ultra çözünürlüklü. Müthiş. Şimdi sırada Legs.